Güçlü! Güçlü aç! Neredesin? Naz, Savaş cevap vermiyor. Güçlü'ye de ulaşamıyorum. Senin bir fikrin var mı? Nereye gitmiş olabilir?
Ne oldu ki?
Güçlü'nün annesini öldürten kişi Oktay.
Ne?
Güçlü de çekti gitti öylece.
Meryem'i mi suçluyor?
Bilmiyorum.
Aklıma bir yer geliyor ama.
Abimle kavga ettik. Evet biliyorum 3 yaşından beri ediyoruz. Ama ilk defa sensiz. Sen olsan ona kızardın, bana kızardın. Bir şekilde bizi barıştırdın, sarılırdık. Ama artık öyle olmayacak. Çünkü sen yoksun anne. Kime kızayım anne ben? Kime kızayım? Ne yapayım anne ben? Ne yapayım, ne olur yardım et bana. Herkesin acısı öbürüne dokunur oldu. Bir arada duramaz olduk. Abimi yalnız bırakmak zorunda kalırsam bana kızma olur mu? Meryem'le onlar mutlular. Ama biz birbirimizin yüzüne nasıl bakacağız ben bilmiyorum. Öyle numara falan da yapamam ben biliyorsun. Meryem'i göreceğim. Yüzüm düşecek. İçim acıyacak. Onlar anlayacaklar, üzülecekler. Ben kimseyi üzmek istemiyorum. Ben çok seviyorum onları ama... İşte ama. O yüzden en iyisi en azından içim soğuyana kadar buralardan gitmek sanırım. Kızma bana olur mu anne? Seni çok seviyorum.
Merak ettim seni.
Kavga etmedik. Kimsenin de kalbini kırmadım.
Bana senin kalbin lazım.
Giremeyeceğim ben.
Yapma Güçlü.
Ben hiç tek başıma kalmadım ki burada. O günden beri yanımda ya abim ya Naz vardı. Yok, bir başıma duramam.
Tamam. Gel.
Ya benim ismimi niye güçlü koymuşlar ki? İmtihan gibi anasını satayım. Yemin ederim şuraya oturup alacağım şimdi. Tamam hadi git sen.
Seni bu halde yalnız bırakmam. Bana gidiyoruz, gel. Geç. Şimdi sen oturup sakinleşiyorsun. Ben de bize yiyecek bir şeyler hazırlıyorum.
Çok parlak görünmüyor.
Evet. Ama iki tane yumurta var.
Ekmek var mı?
Var da bayat.
Daha iyi. Süt? Çırpacak bir şey verir misin? Sen ekmekleri dilimle. Annemiz küçükken yapardı. Sabah uyanınca mis gibi yumurtalı ekmek kokusuyla uyanırdık. Meryem'e kızıyorum, abimin canını acıtıyorum. Onun canı yanıyor, ben üzülüyorum. Acı zincir oldu yemin ederim.
Ne yapmasını bekliyorsun ki Savaş'tan?
Mutlu olmasını istiyorum. Keşke susup içime atsaydım hepsini.
İnsan bununla ilgili susamaz ki. Sen sussan zaten adli dosya. Savaş'la Meryem yarın öğrenecekti.
Of, ne yapacağım ben ya?
Sen olsan ne yapardın? Benim sırrım yüzünden o zarar görse? Ya da sevdiğin biri.
Ben senden vazgeçemem. Utanıyorum bunu söylerken ama kimse için.
Tabakları çıkar. Çatal al oradan.
Keşke sen de benim için aynısını söyleyebilsen.
Tabaklar orada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.